Ay Mine, bunlar ne havalar Allah aşkına?
Ay yani kızım şurada 40 yılın başı böyle bir şirket CEO'sunun arabasıyla gelmişiz. Yani bırak da tadını çıkaralım ya.
Yalnız ben beş parasızım biliyorsun değil mi? Bütün miras aslında Azra'nın üzerine.
Yani sen de biliyorsun değil mi? Azra senin yanında. Yani bence Feride Hanım'ın farkında olmadan sana mirasın en büyüğünü bırakmış.
Bak bu doğru işte.
Eğlenceniz bittiyse işimize gidebilir miyiz artık Mine Hanım?
Tamam ya, hadi ben gittim gençler.
Hadi görüşürüz.
Azra, akşam beraber yemek yiyelim.
Akşam karar versek olur mu?
Yok, karar verdim ben zaten. Haberin olsun diye söylüyorum. Akşam beraberiz.
Tamam. Şeker teyze. Günaydın.
Otur bakalım. Bana bir gün evden gidersem kızar mısın diye sormuştun. Hatırladın mı?
Evet. Eğer sonu mutlu bir yolculuk değilse sana çok darılırım demiştin.
O yüzden gittiğine sevinemiyorum Azra. Sessiz sedasız. Bir vedayı bile esirgeyip gittin.
Evet, haklısın. Yaptığım hatanın hiçbir özrü yok. Ama o gece her şey çok üstüme geldi Şeker teyze. Ben kendimi tanıyamaz hale geldim artık. Herkese bağıran, çağıran, mutsuz bir Azra'ya dönüştüm.
Biliyorum Azra. Mert'e ne kadar üzüldüğünü, daha onu bulduğun halde sevinemezken onun seninle arana duvar örmesine dayanamadığını, savrulduğunu biliyorum.
Bir çıkış yolu bulamadım işte. Mert benden uzaklaştıkça ben öfkemi kontrol altına alamaz oldum. Üstelik benim yüzümden her gün evinde bir huzursuzluk çıkıyordu. Yani benim ne sana ne de ailene bunu yapmaya hakkım yoktu.
Sana evine hoş geldin demiştim. Seni o ailenin bir parçası bilmiştim.
İnsan ailesine sorun olmaz. Kendi sorunları olunca da ailesiyle aşmaya çalışır.
Evet ama Mert yanımda değilken o ev benim evim olamaz.
Seni anlıyorum ama bu evden sessizce gitmeni açıklamıyor. Eğer gitmeseydin sana yaptığım sürprizi öğrenecektin.
Sürpriz?
Hı hı. Dün Mert'le birlikteydim.
Gerçekten mi?
Senin evden gittiğin gün ben de Mert'i aldım. Gezdik, eğlendik. Ne bir hırçınlık, ne başka bir şey. Mert benimleyken çok mutluydu. Eve geldiğimde sana bu güzel haberi vermek istedim. Ama sen gitmiştin.
Mert'in sana alışacağını, seni seveceğini biliyordum. Tabii bu kadar hızlı beklemiyordum ama... Biliyorsun Mert, bu aralar Sumru dışında pek kimsenin yanında durmuyor.
Sabır kıymetlidir. Sen de sabırlı olmayı öğrenirsen umut ettiğin şeye kavuşursun.
Haklısın.
Özür dilerim Feride Hanım. Rahatsız ettim ama bu çiçekler Azra Hanım'a geldi.
Sağ olun.
Ne güzel çiçekler bunlar.
Ya öyle.
Demek hayatta güzel şeyler de oluyor. Seni seven, önemseyen insanlar var.
Sağ olsunlar.
Neyse, bu gidişini anlık telaşına veriyorum. Nefes al, kafanı temizle. Mine ile yakınsan dertleş, içine atma. Atma ki içindeki kaygı seni zehirlemesin.
Hatalarıma rağmen benden vazgeçmiyorsun. Benim için çırpınıyorsun. Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim Şeker teyzem?
Sevginin bedeli ödenmez Azra. Borç alacak dünya malı içindir. Vefa bu. Ben bir başıma sokakta kaldığımda sen vardın yanımda, unuttun mu? Rabbim sebepler yaratıyor. Biz kullar sadece vesileyiz.
Ben sana vefasızlık etmeyi hiç istemedim gerçekten.
Biliyorum Azra, seni tanıyorum ben. O yüzden her hatanda karşıma alıp konuşuyorum. Azra, velayet için bir avukat buldum, iyi bir avukat.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Açabiliyoruz yani davayı.
Daha netleşmedi, haber bekliyorum. Öyle her davayı almıyormuş. Ama donanımlı ve cevval bir avukata benziyor. Bizi savunacağına inanıyorum.
İnşallah.
E hadi sen de şu çiçekleri suya koy da solmasınlar. Ben de şirkete gideyim.
Şeker teyzem. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.